BARIŞ BRA. Merhaba oyun severler, bugün sizlerin karşısında harika yeniden yeni köyümüzde bulunuyoruz. Arkadaşlar bugün e, laboratuvara ben e, bastım sabah ama hazır e, günlük bonusumuz da açılmışken bunun süresini kısaltıp sizlerle birlikte okçuyu sekize basmak istiyorum. E, bunu yapabileceğimize de inanıyorum. Onun dışında saat kulesini mi versem, topları mı versem inşaatçı olarak e, o konuda kararsızım. Ama gerçekten iki bin yüz elli yedi kupadayım şu anda ve karşıma hep çok zor rakipler geliyor. Bu yüzden sizlerin de bu zorlukları görmeniz için sizlerle birlikte katmak istedim ilk önce bunu. Onun dışında işte yani iksirimiz dolduğu zaman da hızlı bir şekilde araştırmalarımızı vereceğiz. Şimdi bul diyelim. Yeşil taşımızı boş harcamayalım. Zaten iksirimiz de yok, altınımız da şu anda. O yüzden sabırlı beklemek daha iyi bence. Ee, daha topum ikinci seviye düşünün. Ona rağmen bu kupalara çıktım. Çok oynuyorum. Ee, çok da oynamam gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi rakip aranıyor da çok uzun sürmeye başladı. Çünkü hep en iyiler var. Şu an küreselde de ilk beş bin içindeyim galiba. Ee, bakarız şimdi yerele filan da. Evet oyuncular, tam üç dakika sonra bir köy çıktı sonunda. Ee, Vampir. Bakalım. Ee, çok zor bir köy değil. Ama kolay da değil tabii ki. Ben şunu dev alacağım. Ee, çok fazla havası olmasa da ben devle girmek istiyorum. Sağ üstte bence çok önlem almamış diye düşünüyorum. Bütün önlemler sağ alt ve sol üstte bulunuyor diye düşünüyorum. O yüzden şöyle gireceğim. Evet, şu anda şuradan devimi atacağım ama e, tek tek atma niyetindeyim yine. Evet, şimdi atabilirim geri kalanları da. Ee, amaç benim zaten yeni köy düzenimi de sizlere biraz göstereceğim. E, amaç ilk önce şey arkadaşlar, yani iki yıldız verme, iki yıldız al. Amaç sizin de bu olması lazım. Yapma yapma, eziciye gidiyorlar hemen ya. Direkt eziciye gitmeseler iki yıldızdan biraz fazla yüzde alabilirdik ama şu anda çok ümidim yok. Tesla da açıldı. Adam da maşallah ya, iyiymiş savunmaları yani. Onu alın bari, altın deposunu alın. Yok, çok kötü sıkıştılar. Çok kötü sıkıştılar. Hiç um- umut yok yani. yüzde elli beş gibi sonuç geldi. Bence iyi bir sonuç. Ee, yeni düzenimde de e, şöyle göstereyim size. E, sağ üstte e, saat kulesini çok korumaya odaklı olmadığım için oraya yeni bir duvar daha ekledim ve sağ üstte ufak böyle trollerim var. Onun dışında arkadaşlar aslında troll e, sağ üstte değil, böyle genel bir troll var. Sol alt, sağ üst, sol, her yerden giren adam bir sıkıntıyla karşılaşacak şekilde. Yani iki yıldız vermem üzerine kurulmuş bir düzen benimkisi. Ee, bu kupalarda iş yapıyor. Bu arada kazandık. iki bin yüz yetmiş altı kupaya çıktık. Bakın arkadaşlar, dalan adamın yirmi tane barbar altısı, on iki tane okçu altısı var. Hemen profilini göstereyim sizlere. Yani gerçekten rezillik ya. Adamın bu köyü, bu kadar laboratuvarı ama oynayamıyor.
Şu anda bence oynayamıyor. Ee, hemen sizlerle birlikte ganimetim doldu mu dolmadı mı emin değilim. Ee, bence bir maç daha yapalım. Ondan sonra e, işçileri verelim. Evet, yine zorlu bir köy ve biraz iç içe sıkıştırılmış. Aslında devi daha fazla alabiliriz burada. Ama trollün nerede olduğunu hala çözemedim. Yani sağ üstte tamam var da acaba sol üstten mi gitsem sol alttan mı onu karar veremedim. Sol altta belediye binası yakın olduğu için bence bir şeyler planlamış bu arkadaş ya. Yine de troll her yerde olabilir. Ben sol üstten gireceğim. Ee, başka bir fikir de gelmedi aklıma. Şimdi devleri şuradan, evet, bir tanesini içeri attı. Oh, dev bombayı da buldu. Çok güzel oldu. Yani bence çok güzel oldu arkadaşlar. Bir tane devle bu kadar iş yapmamız çok güzel oldu. İki yıldız yine gelecek gibi hissediyorum. Hatta hissiyattan fazlası bu ama şu tuzaklar nedir ya? Her yer tuzak. Evet, umarım iki yıldız gelir. Gelmezse üzülürüm arkadaşlar ya. Çok iyi geldik. iki bin iki yüz kupada biliyorsunuz ekstra yeni bonus açılıyor. Oh, çok kötü bir savaş yaptık. Çok kötü bir savaş yaptık. Yine de zafer geldi be. Sevindirdin ha noob. Arkadaşlar çok mutlu oldum. yüzde yirmi sekiz ile zafer aldım. Evet, troll isteyenler alın. Noob görün. Noob görün be. Helal olsun. Noob. Helal olsun size. Hızlı bir şekilde. Ulan mutlu oldum ya. Çocuk gibi mutlu oldum. Şimdi yüz on dokuz yeşil taşı veriyorum arkadaşlar ve araştırmada sizlerle birlikte şimdi iki şey vardı aklımda. Ya devi geliştirmek ya okçuyu geliştirmek. Ee, ben e, okçuyu geliştirmek istiyorum ama dev beş ile başlayacağım. Ee, okçuyu da sekize doğru geçirmeye çalışacağım. Ee, dev beş de çünkü çok önemli arkadaşlar. altıda güçlü yumruk yeteneği gelişiyor. Bu yüzden e, devi de boşlamayalım derim. yedide de çok güzel, hani direkt ben atak geliyor. sekizde pelerin geliyor. Yani devi altı, okçuyu sekiz yapmamız lazım. E, ben şimdi sizlerle birlikte zaman kaybetmemek adına hemen devi vereyim derim. Devi vereyim derim. Ne güzel cümle kuruyorsun Barış. Evet, devi verdik ve onun dışında şimdi arkadaşlar saat kulesinin özelliğini biliyor musunuz? üç dakika daha hızlı verecek bize. Fakat e, zaten ben şu anda yetiştiriyorum. Daha fazla para basar mıyım basmaz mıyım bilmiyorum. Zaten para basan adamlar oynamayı bilmiyor. Gelip bizim videoları izleyip taktik alıyorlar. <laughs> Yani gerçekten öyle. Ben sizinle gelişmeyi istiyorum. Bundan sonra da biraz yavaşlayacağız. Ben derim ki Tesla'yı, topları, e, şu çift topu falan hepsini geliştireyim onun yerine. Hem daha hızlı seri bir gelişme olur bizim açımızdan da. Aynen şu topları üç yapmakla başlayalım. Hani aktif bir şekilde iki saatte bir girip şunları geliştirmek istiyorum. Bu arada savunmalarınız inşaattayken sakın ama sakın. Sakın ama sakın savaş yapmayın. Bekleyin. Günlük bonus bakın. Yeni bitirmeme rağmen yirmi bir saat yedi dakika. Her gün iki saat geriye, hatta üç saat geriye atmasına rağmen ilk verdiği andan yirmi dört saati geçirmezseniz ona bir şey olmuyor. Ee, bunun dışında arkadaşlar şu muhafız kulübesini de geliştirmek istiyorum. Birlik seviyeleri yükseliyor. Daha şu anda iki tane çıkacak ama yine de güzel.
E, ben ama öncelikle iki top, Tesla ve çift topu geliştireceğim bugün. Onun dışında arkadaşlar bu köy düzeniyle ilgili ufak ufak daha son böyle hani şu troll düzeninde e, en önemli şey aslında toplarla okçu kuleleri. Bu yüzden ben onları geliştirmek istedim. Siz de bu düzeni yaparsanız e, çok belli etmeyin trolü. Yani çok fazla trolü belli etmezseniz her şekilde yıldız aldığınız az önceki gibi rakip yüzde yirmi sekizlerde falan da kalabilir. Önemli olan savunma burada. Birazcık öyle. Normalde öyle değildir. Şimdi ben size çok güzel efsane lig savaşları yapacağım. Normal e, işte şampiyon lig savaşları yapacağım. Efsane ligle başlayalım, şampiyona dönelim derim. Evet arkadaşlar, efsane ligde en güzel ganimet kastığım düzen e, ve size bir, bir iki tane savaş izletmek istiyorum. Bu arada ah keşke olsaymış savaş. Arkadaşlar bakın bir ganimet buldum. sekiz yüz on dokuz bin, altı yüz yirmi yedi bin ve iki bin iki yüz kırk altı karakter. Bu arada yanlışlıkla iki tane iskelet büyüsü alıp buz büyüsü almamama rağmen, hatta kalemdeki büyüleri kullanmamama rağmen şu adamı üçledim. Ziyaret edeyim sizler için. Şu adamı üçledim arkadaşlar. Bakın duvarları full, savunmaları full. Bu adamı üçledim. Tekrarını keşke izletebilseydim. E, dün yeni güncelleme geldi. Yani siz bunu bugün izleyeceğiniz için dün diyorum. E, bele, e, inşaatçı üstünde şurada artık yeni savunma olarak bir top daha alabiliyorsunuz. Ben bu arada kendi hesabımı da tabii ki kasıyorum. Tamam, burada yeşil taşımı daha e, zamanında kullanacağım. Bunu göreceksiniz siz de. E, şöyle şuraya bir topu dikelim. Top dikile dursun. Burada da mesela okçumu falan altıya verip aynı şekilde düzen üç ordu kampı. Belediye binası üçte sağlam sağlam yürüyorum. Hemen bir e, savaş yapalım efsane ligde. Evet oyuncular, böyle ortalama bir köy çıktı. Duvarları kötü ama e, savunmaları bayağı canavar bir köy. E, ben buraya girmek istiyorum çünkü kara iksir kasıyorum ben. E, çok az kaldı kraliçemi kırk beş yapmama ama gerçekten yeni köy çıktı çıkalı. Biraz boşladığımı kabul ederim yani. Çok boşlamadım ama en azından Clash Royale kadar boşlamadım ya. Clash Royale'i daha çok boşladım. Ee, yani yaklaşık on altı saat bilgisayar başında oturuyorum. Bazen yine de oyunları boşlayabiliyorum, düşünün. <laughs> Şu anda temiz bir giriş oldu. Şuraya da bir zıplama daha koyup evet, şuradan temiz bir şekilde girmeyi umdum. Şuraya bir buz büyüsü atacağım. Hayır, yetişmedi büyük koruyucu be. Yetişmedi oraya. Oradaki atıcılara yetişir dedim ama yetişmedi arkadaşlar. Ee, şurada mecburi bir öfke kullanacağım. Kraliçemi kaybetmek istemediğim için gördüğünüz gibi çok iş yaptı zaten. Ama oradaki Barbar Kralı kaybedeceğim. Hemen o yüzden Barbar Kralı'nın özelliğine bastım. Hızlansın diye. Ee, kara iksiri aldık. İki yıldız da alacağız. Lan nereye vuruyorsun kraliçe?
Tutturmuş hava mayınlarını öldüreceğim diyor abi diyor ben diyor. E, bence iskelet ordusuyla depremi çatmayalım. Savaşın geleceği çok yok. E, güzel bir savaş oldu ama kaleden balon çıkması nedir be abi? Bir de büyük koruyucu içeri sokamadık ya. Orada bitti zaten. yüzde elli yedi. dört kupa zaten. Çok kasmaya da gerek yok. beş bin yüz otuz iki kara iksiri aldım. Amaç kara iksir beyler. Hızlıca e, kara iksiri kasıyorum. Şu an depomda ne kadar oldu? sekiz bin yedi yüz elli iki, yüz kırk iki bin kara iksir var. Yükseltmek için yüz doksan sekiz bin istiyor. İnşallah. İnşallah fullleyeceğim. Hemen diğer hesabımıza geçelim. Evet oyuncular, buradan da hızlı bir atak gerçekleştireceğim. Kaleye madenci aldım. Madenciyi çok aldığım için de iki tane zehir büyüsüyle giriyorum. Ee, hemen de güzel bir köy çıktı aslında. Zor da bir köy. Hani böyle zor bir köye girmek istiyordum zaten. Ee, durun bakalım. Kara iksiri de güzel. Biraz yanlış attım. İnşaatçılara doğru atacaktım. Şu şekilde. Mesela buradan da dört attım. Bir taneyle takviyeleyip hemen. Ah, şifacı yerine atıcıya basıyorum. Barış, Leyla mısın? Aşık mısın? Barış! Barış! Evet, şuradan diğer atıcılarımızı da gönderip şuradan çaprazdan koyacağım şimdi e, madencilerimi ve kraliçeyle Barbar Kralı da hızlıca koyuyorum. E, birazcık böyle darlaştırmamız lazım. Neredesiniz lan? Atıcılar daha yeni gelecek de iş yapacak da. Barbar Kralı öldürtmeyin lan. O kadar adamsınız. Buz atmak istemiyorum dibinizdeki cehenneme. Bak ya, bak ya, noplara bak ya. Bak neye vuruyor bak, Allah'ın kraliçesine bak neye vuruyor bak. Bak bak. Lan nereye gittiniz o kadar asker, nereye gitti lan? Lan iki yıldız alın lan bari lan. Lan dağıldınız lan, dağıldınız lan. Lan zor bir köy görmeyin lan. Evet, güzel oldu. X L'lerini çaprazdan vurdular. Kara iksir deposunu da aldık. Şimdi kraliçeye orada cehennem vururken şifacılar işlemediği için ben daha fazla can kaybetmesini istemedim ve kraliçe kardeşime hemen orada bastım arkadaşlar. Şu anda evet, şu anda buz büyüsünü kullanacak bir yerim yok. Şurada okçu kulesine doğru atabilirim herhalde. Attım. Ne olacak ya? Elimde mi kalsın buz büyüsü? Ha? Elimde mi kalsın be? Güzel lan, ganimeti aldık yine. Vallahi ben sevdim, içime sindi savaş yani. Şu anda bak kraliçenin ani ölüşünü izleyin. Güzel güzel. yüzde yetmiş altıda galibiyet bonusu geliyor zaten. E, galibiyet bonusu fena değil arkadaşlar ya. Bence idare eder. Kurtarıyor yani. Evet, burada da gördüğünüz gibi bu arada arkadaşlar bebek ejderhalarını atalım. Ee, ben bugün çok uzatmak istemiyorum aslında videoyu. Böyle kısa ve öz yapmak istedim yine sizlere. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız, yarın hangi laboratuvarda ne gelsin istiyorsanız hepsini bana söylerseniz sizlerle birlikte güzel işler başarmaya devam edebiliriz. Ee, ben dediğim gibi laboratuvarda bundan sonra okçuyu basacağım. Ee, işte dev beş okçu yedi, sonra dev altı okçu sekiz tarzı gideceğim. Ee, dal kavuk, bunun ismi ne ya? Bunun ismi ne dayı? Bunun ismi ne? Allah'ım her seferinde dal kavuk diyorum. Kesin değil çünkü.
Beta dal kavuk. Beta dal kavuğu da geliştirsem mi? Bunu da yorumlara söyleyin. E, çünkü şu anda hani üçüne birden aynı anda iksir yetiştirmek imkansız. Zaten Barbar'ı unuttum. E, bunu geliştirmemi istiyor musunuz? Bunun da özel yeteneği e, iki tane artıyor arkadaşlar. dört değil altı tane çıkacak altıncı seviyede. Fikir sizin, karar sizin, hepinizi kocaman öpüyorum. Ne kadar boş konuştum lan. <laughs> Bay bay.